Değerli arkadaşlar, Türkiye gündeme gelmek uğruna Kıpti'ye hakaret olmasın ama güzel bir söz olduğu için aynen söyleyeyim. Merdi Kıpti misali sirkatin söyleyen pek çok çapsız siyasetçi görmüştür. Ama şimdiye kadar ülkemizde hiçbir siyasetçi millet yol mu yiyecek? Lafa bak. Önünde de ne var? Profesörler kızmasın. Prof yazıyor. Köprü mü? Viyadük mü? Havalimanı mı? Bunları mı yiyecek? Soğandan, domatesden haber ver. Ya benim Anadolu köylüm onları gayet iyi biliyor. Ama sen ne soğanın lezzetini bilirsin. Şöyle soğanı masaya koyup da vurup dağıtabiliyor musun? Dağıtamaz. Onların lüksünü bozar. Ve ekonomi cahili eser ve hizmet düşmanı olmuştur bunlar. Bırakın ekonomiden anlamayı, bırakın hesap uzmanı olmayı, dünyayı az buçuk takip eden hiç kimse bile böyle bir cümle kurmaz, kurmaz. Ya bu viyadükleriniz, bu köprüleriniz, bu havalimanlarınız olmasaydı acaba biz Türkiye'nin bir ucundan bir diğer ucuna nasıl giderdik? Şu üniversitelerimiz olmasaydı ne dediler bize? Bu kadar üniversiteye ne gerek var? 76-77 üniversiteden nereye çıktık? 208 üniversiteye çıktık. Niye çıktık? İstedik ki 81 vilayetimizin tamamında üniversitelerimiz olsun. Üniversitesi olmayan ilimiz kalmasın. Ve bunu başarmak suretiyle artık benim Iğdır'daki, Muş'taki, Ağrı'daki yavrularımız okumak için ta İstanbul'a gelmeye gerek yok. Ankara'ya gelmeye gerek yok. Ne yapıyor? Hemen Iğdır'da üniversitesine gidip, Hakkari'de üniversitesine gidip orada üniversite tahsilini yapabiliyor. Ve beni üzen bir şey daha var. Her şeyden önce yol yenebilen, yenerek tüketilen bir meta değildir. Bunu bilesin Bay Profesör. Demek ki senin tedrisatında bunları size öğretmediler. İkincisi, yol yenmez ama yol sayesinde üretim olur. Üretici mahsulünü satar, turist seyahat eder, sanayici ihracat yapar, nakliyeci malzeme taşır. Yol yenmez ama yol sayesinde yatırım gelir, sanayi gelişir, ülke kalkınır, ekonomi büyür, istihdam oluşur. Elbette yol yenmez. Ama yol sayesinde 85 milyon hem birbirine kavuşur hem de evine ekmek götürür, helal rızık götürür. Yani yol sadece yol değildir.
Tıpkı enerji gibi, tıpkı teknoloji gibi, tıpkı inovasyon gibi ekonominin, üretimin, sanayinin bel kemiğidir. Biz işte bunun için her fırsatta yol medeniyettir diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.